Karahantepe'deki bu yüz bize o evrenin en önemli dikmeleri biliyorsun. Göbeklitepe'de baktık, bunlar insan diye yorumlanıyordu. O stilize kol biçimlerinden ama yüzleri yoktu.
Evet. T şeklinde.
Bir sürü insan portresi denemesi çıktı.
Hmm.
Hatta üçüncü heykelde geldi Göbeklitepe'den. Yani insan yüzünü çok başarılı bir şekilde canlandırıyorlar. Ama T'lerde insan yüzü yoktu. Onun için önemli Karahantepe'deki bu yüzümüz, şuradaki yüzümüz.
Evet.
Bakın bize bakıyor şu anda.
<clears throat> Bu evet.
Ve o bir yapının içindeki taşıyıcı T'nin yüzü. Ve bunların, bu T'lerin bu mimarlık tarihi açısından gerçekten sıra dışı bulguların insanları tasvir ettiği, o T'lerin bir stilize olaraktan insan gövdesiyle bütünleşmiş bir başı öngördüğünü rahatlıkla söyleyebiliyoruz.
Müthiş.
Ülke coğrafyamız ezber bozuyor.
Müthiş.
Artık Göbeklitepe kültürü ve bizim bu bölgedeki arkeolojik kazıların sonuçlarını kale almadan bir dünya tarihi yazma imkanı yok.
Düşünülemez, yazılamaz.